Alışveriş poşeti bitti. Evet, son olarak bu bizim diş beyazlatıcımız. Bu da Rüya ile Rüzgar'a aldığım yeni diş macunu minyonlu. Ben bayıldım. Bakalım onlar ne düşünecekler. Götürelim bakalım Rüya ve Rüzgar Bey'e. Rüya Hanım'a ve Rüzgar Bey'e. Rüya! Rüzgar ne oldu, hemen koştun geldin. Bak ne aldım size. Dur alma hemen. Yeni diş macunu aldım size. O diş beyazlatıcı, o bizim. Bu sizin anneciğim. Minyonlu yeni. Aa, ikisini de aldı.
Bu benim.
Aa, senin değil anneciğim. O bizim diş beyazlatıcı oğlumu.
Anne, ben minyonları çok sevmiyorum.
Minyonları sevmiyor musun? Bakayım bir.
Hangi marketten aldın?
Neden? Şimdi isim vermeyeyim anneciğim. Reklam olur.
Bu da böyle.
Olmaz. Ama ben çok seviyorum. Arkadaşlar siz minyonları sevmiyor. Rüzgar sence nasıl? Sen sevdin mi bunu?
Şöyle.
Sevdin mi?
Deneyelim mi?
Deneyelim tabii. Yürü gidelim fırçalayalım. Anneciğim bu dur. Dur tamam aç. Aç hadi aç. Ama bu bizim oğlum, sizin değil. Tamam mı? Aç ve bana ver. Neymiş o? Yardım edeyim sana, ver. Hah, ver. Bunu alıyorsun, tamam mı? Paketini açıyorsun. Sonra içinde bir toz var. Onu dişlerine sürüyorsun, dişlerin bembeyaz oluyor. Ama büyüklere göre, küçüklere göre değil, tamam mı? Siz kullanmayacaksınız.
Anne bir kere de ben kullanayım ne olur.
Bunu mu? Hayır anneciğim, bu size göre değil. Hayır, onu ben alabilir miyim?
Ne?
<laughs> Ay hapşırdım ben.
Ne renk olduğuna bakalım.
Bakalım tabii, aç bakalım.
Ay ne yapıyorum ben?
Aç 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 hadi. Ben de merak ettim. Rüzgar sen de fırçalayacak mısın dişlerini?
Aa.
Aa, siyah.
Hayır, şeffaf.
İçinde ama küçük küçük renkler var. Ne renk?
Onlar nane.
Nane, naneli miymiş? Fırçalamak istiyor musunuz?
Evet.
Hadi gelin banyoya dişlerimizi fırçalamaya. Yürü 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 yürü. Rüzgar, Rüya düştü. Hadi. Evet, şimdi diş fırçalanalım.
Anne düşünsene sihirliymiş bu.
Aa, senin diş fırçan burada.
Benim dişim Hadi bakalım. Bir şey diliyorum.
Al bakalım. Bir şey mi diliyorsun?
Elimi şıklattığımda bu mavi olacak.
Açıyorum. Sen daha önce bu macundan kullanmışsın.
Yok.
Doğru söyle. Oraya değdirme lavaboya. Dur. Burada macun burada dur. Getir bakalım.
Gerçekten kullanmadım.
Ha? Daha önce kullanmışsın sanki sen bunu.
Şıklattım.
Hadi bakalım. Başladı diş fırçalama. Rüzgar sana bakayım nasıl fırçalıyorsun? Ha, fırçala. Aferin, aferin oğlum. Aynen öyle. Yap, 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 yap. Tükür şimdi anneciğim lavaboya. Lavaboya tüküreceksin, lavaboya. Heh, bir daha fırçala. Aa de şimdi. Bak ben göstereyim sen. Ne oldu? Bir şey yok annem. Görünmüyor tükür. Tükür göreyim.
Mavi. Aa, dişleri mavi görünüyor. Rüya bakayım.
Mavi!
Mavi. Aa, macun mavi oldu.
Ay, dileğim gerçek oldu.
Aa. Bakıyorum. Ama bu böyle şeffaf gibi görünüyor. Nasıl mavi? Rüzgar ne yaptın? Anneciğim diş fırçası lavaboya sürülmez. Ver, bu artık kullanılmaz. Ver. Hayır. Hayır. Yenisini almalız ya. Hayır. Hayır ya Rüzgar pis oldu. Ver onu bana. Sana yeni macun. Aa. Rüya ne yapacağız?
Hala mavi oldu.
Bir daha lavaboya... Ya ellerini değdirme lavaboya. Koş yıka. Anneciğim bu yaptığın çok yanlış.
Anladım neden oldu bunu.
Neden? İçindeki parçacıklar patlıyor. Dudaklarım da mavi görünüyor Rüya birazcık. Hadi bak. Ay naneliymiş bir de, hem de mis gibi nane kokuyor. Hadi bakalım, aferin, dişlerimizi fırçalayalım. Size güveniyorum. Rüya dans ederek fırçalıyor. Doydum doydum. Fırçaladım fırçaladım. Hadi bakalım, diş fırçalamalar devam arkadaşlar. Siz dişlerinizi günde kaç kere fırçalıyorsunuz? 1 mi, 2 mi, 3 mü? Yorumlarda bize yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bitmiş mi? Tam yıkayalım o zaman ağzını. Hadi gel.
Hadi gel Rüzgar.
Oyun mu oynuyorsunuz top havuzunda? Aa, ters düştü. Rüya bir şey söyleyeceğim anneciğim. Bugün Rüzgar birazcık öğlen fazla uyudu ya anneciğim. O yüzden o bu saatte uyuyamayabilir. Ama senin yarın okulun var. O yüzden senin bu saatte uyuman gerekiyor artık. Çekme kızın ayaklarını.
Ayağa gel.
Hadi bakalım son bir defa kay, sonra da sen uyuyorsun. Rüzgar birazcık daha otursun, ondan sonra uyusun. Olur mu kızım?
Tamam anneciğim.
Aferin benim minik kelebeğime. Hadi bakalım, iyi geceler. Rüzgar sen ne yapıyorsun? Aa, bu toplar çok az. Hepsi arka tarafa gitmiş. Getir öne doğru o topları. Yapabilir misin öyle? Bak sana ne yapacağım şimdi. Bak bak bak. Bak. Bu ne renk? Mavi geliyor. Hazır mısın? 1, 2.
Ay gel.
Evet. Ver bakalım bir tane yeşil atalım. Geliyor. 1, 2, 3.
Evet.
Evet. Peki bir tane.
Şimdi mami.
Şimdi kırmızı yapalım mı?
Ama konuş.
Kırmızı olmaz mı?
Ama konuş.
Olur ya. 1, 2. Hadi bakalım sen oynamaya devam et. Ben bir Rüyaya bakayım uyumuş mu? Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım gidelim Rüyaya bakalım. Uykuya dalmış mı? Sen de mi geliyorsun? O zaman sessiz ol, tamam mı anneciğim? Rüya uyuyor çünkü. Gel bakalım anne. Aa, Rüya yok.
Nerede?
Bilmiyorum, ben sana soruyorum nerede? Bu oyuncak da burada kalmış. Aa, Rüya. Anneciğim yok yatakta, nereye gitti? Saklandı mı acaba? Rüzgar bizim yatağa baksana, belki oraya yatmaya karar vermiştir. Koş bizim yatağa bir bak da gel. Yatak odasına git bir bak anneciğim hadi. Burada mı acaba? Yok.
Kokuyor.
Rüya? Rüzgar'ın yatağında ne işin var? Ay bir de top attı kocaman. Ödüm patladı. Rüya bir şey <laughs> söyleyeceğim. Burada ne işin var? İlk soru. İkinci soru sen bu ayaklarını... Oo. Ver onu bana ver. Onu bana ver. Ama sen de bana attın az önce. Demek ki bu böyle atmak için doğru bir şey değil. Bunu kaldırıyorum. Evet. Sen nereye? Bir dakika bir şey sorayım. Rüya bana yorganı kaldırıyorum. Uzat ayaklarını. Ayaklarını uzat. Sığdın mı sence sen buraya? Annem burası tam senin boyun kadar. Dönemez. İyi tamam hadi. Hadi Rüya tamam. Hadi çıkalım, senin gerçekten uyku vaktin. Aa, hayır diyor. <laughs> Gözünü kapatma çocuğun sonra.
Hayır.
Anneciğim senin uyku saatin. Hadi yatağına Rüya.
Buradayım.
Burada mı yatacaksın?
Çıkmayacağım.
Çıkmayacak. Rüzgar peki bir şey söyleyeceğim. Bu akşam ablanla yatakları değiştirebilir misin? Rüzgar, Rüya burada yatsın, sen de burada yat bu gece, olur mu?
Hayır. Olmaz.
Burada demedim. Rüyanın yatağı.
Olmaz.
Ne oldu, vaz mı geçtin?
Hayır. Rüzgar aşağı düşer.
Ha doğru. Burada beraber mi uyuyacaksınız bütün gece? İyi peki siz bilirsiniz o zaman. Bırakıyorum yorgana. Sarılın yorgana.
Bari düzgün bırak, düzgün.
Attım yorganı üstünüze. Alın. Ayaklarınızı açtım, kafanızı kapattım. Var mı diyeceğiniz?
Yok.
<laughs> Kapa hadi gel Rüzgar'ı da kapat. Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar süeter giydirdim sana, yıkadım seni. Ay çok tatlı görünüyorsunuz ama.
İki küçük ayıcık.
İki küçük ayıcık uyuyorlar burada. İyi uykular. Uyuyacak mısın Rüzgar sen de gerçekten? Hadi bakalım. Bak kudurmayın. Hadi bakalım. İyi uykular, kapatıyorum ışığı. Ay minik kelebeğim, minik dinozorum. İyi uykular size.